Yeniden birlikteyiz değerli futbol severler. İşte iki kaptan Cenk Tosun ve Vida. Beşiktaşlı Domagoj Vida kaptan olarak sahada. Hırvatistan'da teknik direktörü Zlatko Dalic kendisine çok güvendiğini ve takıma Vida'nın liderlik yapacağını söyledi. Bu maçta Vida 83. milli maçında 4 de gole imza attı ve Cenk Tosun da umut ediyoruz gollerle döner sahalara. Hırvatistan milli takımının 11'i ekrana geliyor. Suluga, Pongracic, Brekalo, Budimir, Pasalic, Rok Oršić, Badel, Juranovic, Vida ve Melnjak. Ve taktik anlayışları Suluga kalede, Juranovic, Vida, Pongracic, Melnjak dörtlüsü. Savunmada Badel ve Rok, orta alanda Brekalo, Pasalic, Oršić bir üçlü oluşturuyor ve Budimir en uçta. A milli futbol takımımızda Uğurcan, Ozan Kabak, Okay Yokuşlu, Cengiz Ünder, Dorukhan Toköz, Cenk Tosun, Nazım Sangare, Mert Çetin, Caner Erkin. İlk düdük çaldı. Bir kez daha başarılar diliyoruz milli takımımıza. Verdi. O da Rize Spor forması giyiyor. Şimdi savunma arkasına uzun mesafeli pas. Uğurcan. Uzaktan vuruş. Top Uğurcan'ın üzerine gidiyor. Top Ozan. Dönen top. Şut şansı ve out'a gidiyor. Şutu çeken Melnjak sonuç alamadı. Yaptı ortayı. Uzak noktaya doğru savunmadan döndü top. Şimdi sağ kanatta hatamız devam edecekti. Faul. Cengiz uzak noktaya doğru ama top farklı şekilde dışarı çıkıyor. Juranovic'in ortası, kafa vuruşu neyse ki etkili olmadı ve dışarı gitti. Budimir topu dışarı gönderdi. Budimir sağ kanatta. Şimdi orta uzak noktaya doğru Oršić kullandı. Kale sahası içinde büyük tehlike atlattı kalemiz. Ve top dışarı çıktı. Vida da hamle yaptı. Pongracic de geldi. Şimdi Cenk koşuyor. Yerde kaldı. Maçın hakemine bakıyorum. Penaltı. Maçın hakemi Vincic penaltı noktasını gösteriyor. 22. dakika. Presimiz sonuç veriyor ve penaltı vuruşu kullanacağız. İşte pozisyon. Sahalara dönüşün golle olsun. Cenk geldi, vurdu ve gol! Top ağlarda gol! Türkiye 1, Hırvatistan 0. Cenk golle dönüyor.
Milli takımda her zaman başarılı performanslara imza atan Cenk topu ağlara gönderiyor ve işte tribünlerde taraftarların yaşadığı gol sevinci. Türkiye 1, Hırvatistan 0. Gol Cenk Tosun olacak. Şimdi pas Budimir ceza sahası içinde çok başarılı bir müdahale geliyor. Budimir onu durduran Mert ile geldi. Vida yükseldi, kafayı vurdu. Top oyun alanı dışına çıkıyor ve out. Budimir yerde kaldı. Ceza sahası içinde Uğurcan çıktı ve top ağlara gidiyor. Bir büyük hata golü getirdi Budimir. Maalesef basit bir hata Mert'ten. 32. dakika Budimir golü attı. 1-1 oldu skor. İçeri doğru yöneldi. Şimdi pas aktardı. Karşı karşıya Cenk. Haydi Deniz. Oldu önüne. Karşı karşıya. Çaprazda vurdu. Gol! Çok güzel vurdu. Çok klas bir gol attı. Çok klas bir gol attı. 41. dakika. Deniz Türüç'ün golü. Savunmayı gafil avladı. Topu önüne çok iyi indirdi. Gol açısı daralırken de gol vuruşunu çok güzel yaptı ve milli takımımızı bir kez daha üstünlüğe taşıdı. Top ceza sahası içi Budimir topu dışarı gönderdi. Ve Mert çıktı. Cengiz topu aldı. Cenk hemen ileri doğru çıktı. Cengiz sıyrıldı. Başarılı hareket. Cengiz süratlendi. Cenk içeride, Yusuf da var. Cengiz gidiyor. Rakibinin üzerine gitti. Cengiz son vuruşu yapamadı. Kalo ortası, Budimir vuramadı. Arkada top ağlara gidiyor. PASALİC bomboş kaldı. PASALİC bomboş kaldı. 2-2. Dakika 53. PASALİC bomboş kaldı. 2-2. Nazım pası verdi. Gol pozisyonu. Cenk atak yaptı. Cenk sonuç alamadı. Cenk Tosun topu aldı. İki arkadaşı boş. Kafa vuruşunda top bir kez daha ağlara gidiyor. Skor 3-2 oldu. Topu ağlara gönderen Brekalo. Bomboş bıraktık Brekalo'yu. Akıllı hareket. Cenk bir topuk pası da ondan. Cengiz muhteşem. Muhteşemsiniz, muhteşem. Nefis bir organizasyon. Çok klas bir gol. İşte geri dönüşümüz. Maçı bırakmıyoruz. Skor 3-3 oluyor. Cengiz Ünder nefis bir organizasyondan sonra golü attı. Biraz kayboldu. Destek geldi. Vuruş kaleye olmadı. Deniz'in şutu dışarı gitti. Tehlike var kalemizde. Bravo Uğurcan. Sonra Perisic. Yaşanan karambol ve tehlike uzaklaştırdık. Zor da olsa aldı. Sangare de hücuma katıldı. Pas istiyor. Cengiz yerde faul.
Cengiz de sinirlendi kendisine yapılan bu faulün ardından. Şimdi Enes uzaktan vuruş, Enes top dışarı çıkıyor. Uzaktan bir vuruş, top dışarı gitti. Sonuç alamadık bu ataktan. Yine